Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yanımda öğrencilerimizden Emir Akay var. Hoş geldin Emir.
Hoş buldum.
Hemen size Emir'i tanıtayım. Emir bizim bu seneki derece öğrencilerimizden. iki bin yirmi dört tayfa. Sınava çalışmaya hala başlamadıysan ya da başladın ama çalışmalarından memnun değilsen seni PROKOÇ Akademi ile tanıştırmak istiyorum. Tamamı derece öğrencilerinden oluşan ve sınav konusunda tecrübeli koç kadromuzla her sene binlerce öğrenciyi hedeflerine ulaştırıyoruz. Sıkıcı Excel ve e-tablolar yerine öğrencilerimizin her bir çalışmasının kazanım temelli analizinin yapılabildiği yapay zeka destekli koçluk panellerimizle tamamen kişiye özel bir yol haritası belirliyoruz. Siz de çalışmalarınızın hedefinize, performansınıza, zayıf ve güçlü derslerinize göre tamamen size özel şekillenmesini ve programlanmasını istiyorsanız, bu süreçte sadece kuru kuru motivasyon görüşmeleri içeren rehberlik değil, aynı zamanda analiz temelli gerçek bir koçluk hizmeti almak istiyorsanız daha ne duruyorsunuz? Açıklamalar kısmında linki bıraktım. Daha detaylı bilgi için sitemizi ziyaret edip koçlarımızla tamamen ücretsiz bir ön görüşmede yapabilirsiniz. Emir'in netleri T Y T'de yüz on yirmi beş, A Y T'de ise yetmiş beş. Bunların şimdi ders ders dağılımlarını vereceğim. T Y T Türkçe'de üç yanlış bir boşta otuz beş yirmi beş net yapmış. T Y T Sosyal'de dört yanlışta on beş netimiz var. T Y T Matematik full arkadaşlar, muazzam bir başarı bu arada. Birazdan geleceğiz ona da.
Teşekkür ederim.
Ayrıyeten T Y T Fen de full yirmi yapmış. Bununla beraber yüz on yirmi beşte genel bir T Y T netimiz var. A Y T'ye gelecek olursak matematikte sadece bir yanlışla otuz sekiz yetmiş beş, A Y T Fizik full, A Y T Kimya bir yanlışla on bir yetmiş beş ve biyolojide iki yanlışla on buçuk net ve toplamda da A Y T'de yetmiş beş neti var Emir'in.
Evet.
Emir, muazzam bir başarı. Bugün bunu nasıl yaptığını konuşacağız.
Teşekkür ederim. Tamam.
Ee, sınav serüveninden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Hazırsan senden biraz dinleyelim. Şimdi en başında bu işe başlarken önce ne zaman başladığını bir alalım çalışmalarına.
Evet. Çalışmalarıma on birinci sınıf bitince başladım.
on bir bitince başlayalım. Peki ilk netlerini hatırlıyor musun?
Yazda.
Yani ben bu işe ilk başladığımda şu neti yapıyordum dediğin netler kaç?
Benim problemim sosyal ve fendeydi ağırlıklı olarak.
Hı hı.
Türkçe yirmi beş otuz arası başladım.
Hı hı.
Sosyal fen onar net.
Hı hı.
Matematikte bir hani şanslı gibiyim, otuzla başladım. O civarlarda.
Hı, çok iyi.
Yani yetmiş beş seksen arası başladım.
Hı hı. Bu arada matematiğin niye bu kadar yüksek olduğunu merak edenleriniz varsa arkadaşlar Emir matematik olimpiyatçısı. Zaten bizim de Emir'le koçluk serüvenimiz tam olarak bu yüzden başladı. Emir on birinci sınıfta olimpiyata çok ağırlık verdiği için on birinci sınıfın A Y T fen dersleri inanılmaz derecede eksikti. Dolayısıyla ikinci dönemde bu eksiği kapatmak için daha sistemli bir çalışma arıyordu. Bu yüzden de beraber çalışmaya başladık.
Evet.
Ve Emir bu netlerle iki bin yirmi üç Y K S sınavında sayısalda üç bin dört yüz altmış birinci oldu arkadaşlar. Peki Emir, şimdi çok güzel bir sıralama.
Hı.
Bu sıralamayı elde etmek için yaptığın farklı bir şey var mıydı ve arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin?
Tavsiye edeceğim şey çözme sıralaması açısından olabilir. Yani bence bildiğiniz dersten, en iyi bildiğiniz dersten başlayın.
Hı hı.
Ve mesela çözme sıralamam arkadaşlarıma göre farklıydı. Beni hatta bayağı eleştirdiler o konuda ilk başta.
Hı hı. Hı hı.
Ben matematikten başlıyordum.
Hı hı.
Sonra fen, sonra sosyal, en sona Türkçeyi bırakıyordum.
En son Türkçe.
Evet, en sona.
En zayıf olduğun alan Türkçe olduğu için en sona bırakıyordun.
Evet, bir de şöyle yapıyordum. Mesela bir paragraf sorusu, hani ben bunu çözebilmem lazım diye düşünüp o paragrafı üç dört defa da olsa okuyordum.
Hı hı.
Çok zaman kaybediyordum ilk başladığım zaman.
Hı.
Hani Türkçe'ye ilk başladığım zaman.
Hı hı.
Onun için en iyi bildiğim ders matematik. Oradan başlıyordum.
Hı hı.
Hani soruyu okuduğum zaman zaten şey anlayabiliyordum. Bu soruyu çözebileceğim veya çözemeyeceğim. Hani atlayacaksam da ona göre planımı yapıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan döneceğime göre. Onun için matematikten başlıyordum.
Hı hı.
Sonra hani biraz daha rahatlatma açısından fene geçiyordum.
Hı hı.
Fen daha bilgi olduğu için ve yani işlem olmadığı için.
Hı hı.
Oradan sosyale geçiyordum. En son rahat kafayla bütün sınavımın geri kalanı bitmiş bir şekilde Türkçe'ye odaklanıyordum.
Hı hı.
Hani bir paragrafa bakıyordum. Hani sürekli saat kontrolü yaparak çözüyordum Türkçeyi.
Hı hı.
Sürem çok azaldıysa atıyorum, bir paragraf sorusunda fazla bir vakit harcadığımı düşünüyorsam geçiyordum.
Hı hı.
Sonra geri dönüyordum falan. O yüzden hani en zayıf olduğum şeyi sona bırakıyordum ki az zaman kaybedeyim.
Hı hı.
Öyle T Y T'yi yetiştirdim.
Zaten aklın yolunda bir, bunu her zaman söylüyoruz. En güçlü olduğunuz dersi başa, en zayıf olduğunuz dersi de sona atın diye.
Evet. Evet.
Emir de bunu yaparaktan işte Türkiye üç bin dört yüz altmış birincisi oldu. En güzel örneği aslında. Peki başka tavsiyen var mı?
Başka tavsiyem, yani ben paragraf denemeleri çözmedim veya paragraf testleri çözüp ona odaklanmadım. Genel olarak Türkçe denemeleri çözdüm.
Hı hı.
Öyle de hani küçük dil bilgisi eksiklerimi görmüş oldum.
Hı hı.
Çünkü hani dil bilgisinde çok büyük bir boşluğum yoktu.
Hı hı.
Belli belli noktalarda vardı.
Hı hı.
Türkçe denemeleri çözüyordum. O dil bilgisi hani iki şık arasında kaldıysam veya çözemediysem geri dönüp hemen hızlıca on dakika o konunun tekrarını yapıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Öyle de Türkçeden hani dil bilgisinden zaman kazanmaya başladım.
Hı hı.
Hani çünkü atıyorum dil bilgisi sorusu iki şık arasında kalıp iki üç dakika harcamak yerine direkt on saniyede işaretleyip geçiyordum.
Süper. Hı hı. Hı hı.
Diğer matematiğe falan daha fazla zaman kalıyor.
Hı hı. Zaten aslında on birdeki fen konuların eksik olduğu için on ikinci sınıfta senin daha fazla zamana ihtiyacın vardı.
Evet.
Burada da zaman kazandıran her çalışma senin için altın değerinde olmuş.
Evet, hani baştan çalışmak yerine hani küçük hatalarımı tespit edip onlara yönelik daha hızlı bir çalışma stili uyguladım.
Başarıya ulaştırmış zaten seni. Hı hı. Hı hı. İşte analiz temelli çalışmanın da gücü ve güzel bir sonucu.
Evet.
Peki Emir, şunu sormak istiyorum. Şimdi ilk dönem bizle beraber değildin. İkinci dönem PROKOÇ Akademi ile beraber çalıştın.
Evet. Evet.
İkisi arasındaki farkı söyleyebilir misin? Yani ikinci dönem şunlar şunlar daha iyiydi bende. Bu da sistemli çalışmanın bir meyvesi anlamında ne söyleyebilirsin?
Ya şöyle diyebilirim. İlk dönem benim hani aklımda belirli bir plan vardı ama hani bunu kağıda falan dökmüyordum yani bir çetelesini tutmuyordum.
Hı hı. Hı hı.
Genel olarak hani şunu yapmam lazım, şuna odaklanmam lazım tarzındaydı. PROKOÇ Akademi'ye geçtikten sonra daha düzenli, hani her şeyim tabloda, yazılı, çizili, analizlerim geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha düzenli bir çalışma, kendime daha güvenerek, hani yaptığım şeyin daha doğru olduğunu düşünerek çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O konuda bayağı evet, evet,
Aslında farkındalık kattı yani. Ne yaptığını sürekli düzenli gördüğün için ve bunun karşılığını aldığın için en azından bir şeyleri doğru yapıyorum algısını öğrenciye daha iyi vermiş oldu, öyle mi?
evet ve yani içim rahatladı bir konuda da.
Hı hı. İyi, süper. Faydası olduysa çok sevindim.
Peki bu süre zarfında herkesin merak ettiği bir şey var. Derece öğrencileri günde kaç saat çalışıyor ve günde kaç soru çözüyor? Bence bunun çok bir önemi yok. Herkese farklılık gösterebilir ama sen yine de örnek olması adına arkadaşlarına bunu söyleyebilir misin?
Evet.
Sen günde kaç saat çalıştın ve ortalama kaç soru çözdün?
Açıkçası çoğu kişiden az çalışmıştım. Yani şey anlamında değil. Hani günde okuldan eve geldikten sonra üç buçuk dört saat falan çalışmıyordum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani hangi konularda eksik olduğumu biliyordum.
Hı hı.
Zaten okul her hafta bize bir T Y T denemesi uyguluyordu. Oradan eksikliklerimi görüyordum.
Hı hı.
Sosyalde fende kötü olduğumu fark ettim.
Hı hı.
Kendim düzenli olarak hani Türkçe branş denemesi çözüyordum. Oradan eksikliklerimi bildiğim için mesela akşam eve gidiyordum. Şu konuda eksiğim vardı diye hatırlıyordum.
Hı hı.
Hani bu konuyu denemede yanlış yapmıştım. Onun videolarını izliyordum. Onunla ilgili soruları çözüyordum hemen bir iki test hani böyle pratiğim olsun diye.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle çalışma sistemi öyleydi.
Hı hı.
Yani düzenli bir program yapıp da şu şu saat arası fen çalışacağım, şu şu saat arası sosyal tarzı bir çalışmam yoktu.
Hı hı. Zaten onu biliyorduk, hani sen esnek çalışmayı seviyordun. Sana da bu yönde daha çok hani gün bazlı, e, görevler verildi.
Evet. Evet.
Bu da aslında sana daha faydalıydı. O yüzden de saat bazlı yapmak yerine biraz daha, e, görev bazlı çalışma.
Evet. Evet.
O da hep eksiklerine yönelik olmuş oldu yani. Süper. Peki günde kaç soru çözmüştün ortalama?
Günde ortalama, yani okulda bayağı bir soru çözüyorduk.
Hı hı.
Eve gelince de dediğim gibi hani konu tekrarlarından sonra yaklaşık bir elli yüz soru arası daha böyle tekrar amaçlı çözüyordum.
Hı hı. Öyle devasa sayılar, üç yüzler, beş yüzler hiçbir zaman olmadı yani.
Yok. Hiçbir zaman olmadı.
Gerek var mı? Tavsiye eder misin peki?
Yani kişinin karakterine göre değişir ama hani bana uyan bir çalışma stili değil.
Hı hı. Hı hı.
Zaten o kadar hani soru çözdükten sonra dikkatimi toparlayamadım. Hani bir süre sonra dağılıyordu dikkatim.
Hı hı. Hı hı.
Onun için hani kişiden kişiye göre değişir ama bence o kadar da gerek.
Sen daha konu odaklı çalışması gerektiğini mi savunuyorsun yani?
Evet.
Konu sağlamsa çok fazla sorular çözmeden de o konudan gelen soruları çözebilirim diyorsun yani.
Evet. Evet, yani bir konunun temellerini anladıktan sonra çok da vakit kaybetmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper. Zaten hep söylüyoruz. Gerçekten de aklın yolunun bir olduğunu böyle senin gibi yüksek başarı gösteren öğrencilerimiz geldiği zaman fark ediyoruz. Çünkü aslında söylediğimiz şeylerin çoğu paralellik gösteriyor.
Hı hı.
Kanalın başından beri hep ne diyoruz? Çok soru çözmek yerine konuya odaklanın.
Evet.
Soru çözmek önemli, önemsiz demiyoruz. Ama yani bir konudan üç yüz beş yüz böyle oturup da çözmektense o konuyu iyi öğren. Devamını zaten çözeceğin soruları çözersin yani.
Yani
Aslında mantık basit. Bu da zamandan tasarruf sağlıyor bize. Süper. Yani son olarak da şunu sormak istiyorum. <clears throat> Bu süre zarfında iyi ki şunu yapmışım veya keşke şunu yapsaydım daha iyi olurdu dediğin neler var?
iyi ki dediğim şey ya, matematik olimpiyatı.
Hı hı.
Çünkü hani severek çalışıyordum ve çalışırken benim hani T Y T ve A Y T'nin bu kadar katkısı olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Benim amacım madalyaydı.
Hı hı.
Keşke diyeceğim şey de on birinci sınıf feninin biyolojisi özellikle bir sürü sistem olduğu için daha erkenden halletseydim.
Hı hı.
Hani ikinci döneme bırakmasaydım, senin başlarında da onlara odaklansaydım demek isterdim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi arkadaşlar olimpiyat aslında konusunda bakın Emir iyi ki dedi. Çünkü olimpiyatın gerçekten T Y T ve A Y T matematiğe ciddi katkıları olduğunu söyledi. Bu noktada bazen şunu söylüyorsunuz, işte zaten Emir olimpiyatçıymış, zaten iyi yapacağı belliymiş, bize bir örnek değil.
Ve arkadaşlar, Emir olimpiyatçı olarak doğmadı. Siz dokuzda onda çalışmıyorken Emir olimpiyat sınavlarına çalışıyordu. Aslında bir Y K S öğrencisinin çalışmasından, aslında bir Y K S derece öğrencisinin çalıştığından çok daha fazla olimpiyata emek harcıyordunuz.
Evet.
Dolayısıyla bunun karşılığını T Y T ve A Y T sınavlarında matematik branşında almaması gibi bir durum zaten söz konusu olamaz. Bu kadar emeğin elbette ki diğer olimpiyat çalışmayan arkadaşlarından bir farkı olacaktır. Dolayısıyla burada emeğe saygı duyalım. Olimpiyatçı olmaları onlara doğuştan gelen bir özellik değil. Onların tamamen lisenin başından beri lay lay lom geçmesindense oturup emek vermelerinden kaynaklı. Burada olimpiyata gidenler beni daha iyi anlayacaktır. Ama gitmeyenler de bunu bilsin. Gerçekten arka planında çok ciddi bir emek var.
Evet.
Ben kendi adıma söyleyeyim, ben dokuzda onda hatta on birde bile yatış modundaydım. Çalışmadım, bir olimpiyatçı değildim. Y K S'yi de son sene büyük oranda halledebileceğimi düşünüyordum ve oldu. Ama burada matematikte ciddi sıkıntılar çektiğimi hatırlıyorum. Ben on ikinci sınıfın başında matematiğe yirmi beşle başladım. Ne sürem yetişiyordu, ne netlerim iyiydi. Ama gördüğünüz gibi dokuzdan beri olimpiyat çalışan bir arkadaşımızın farkı ortaya çıkıyor. Evet Emir, teşekkür ederim. Sana son bir soru sormak istiyorum.
İşte değil.
Bu süreçte senin de diğer öğrenci arkadaşlarımızın da zorlandığı birçok alan vardır. Sen peki bu süreç içerisinde en çok zorlandığın zaman veya olay neydi ve bunu nasıl aştın? Arkadaşlarımıza da bunu aşmaları için ne tavsiye edersin?
En çok zorlandığım zaman hani havaların ısınma dönemiydi. Yazın gelişi.
Hı hı.
Çünkü evet çünkü havalar ısınıyor.
Nisan, Mayıs gibi falan. Hı hı.
Herkes hani böyle devamsızlıklar artıyor.
Hı hı.
Kişiler hani evlerinde çalışmayı tercih ediyor.
Hı hı.
Sıcak sıcak okula gitmek de hani insana bayıyordu. Bir de soru çözmek falan.
Hı hı.
Yani böyle şeylerde öz disiplinin önemi çok fazla.
Hı hı.
Hani birkaç birkaç ay kaldı, dayanmam lazım falan tarzı düşünceler çok önemli.
Hı hı.
Bir de mesela evdeyken şey yapıyordum. Hani konularım daha da azaldığı için kendime zaman arttırabiliyordum.
Hı hı.
Şey yapıyordum, YouTube'dan atıyorum, istediğim üniversitelerin videolarını izliyordum ki motivasyonum yerine gelsin falan.
Hı hı. Çok iyi. Hı hı.
Yani bunu tavsiye edebilirim.
Hı hı.
Yani çünkü süreklilik önemli, uzun bir maraton.
Hı hı.
Hani ilk düzlükte depar atıp da sonda yorulmanın mantığı yok.
Hı hı. Hı hı.
Düzenli, programlı bir çalışma lazım. Yani sonlarda da koşuyu kesmemek lazım.
Harika. Tavsiyelere uymanızı ben de şiddetle tavsiye ediyorum. Emir şu anda Bilkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleşti. Üniversite hayatında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bizim büyük bir gururumuzsun. Çok mutlu oldum seni burada gördüğüm için.
Ben teşekkür ederim.
İleriki üniversite hayatında da başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Hoşça kalın arkadaşlar.